Us to sleep, but
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın birinci yazılılar için e, hazırlamış olduğu yazılı örneklerini çözeceğiz. üç tane senaryomuz var arkadaşlar. Her üçünü de çözmeye çalışacağız. Videoma başlamadan önce beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sorularımıza vakit kaybetmeden hemen geçelim. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Hemen bakalım. Aşağıdaki abaküste dokuz basamaklı bir doğal sayı gösterilmiştir. Buna göre abaküste gösterilen sayıyı yazınız ve abaküste gösterilen sayının okunuşunu yazınız demiş. Peki bakalım abaküsümüzün ilk düğüm, e, yerinde arkadaşlar iki tane boncuğumuz var. İkincide üç tane boncuk var. Burada hiç yok. Burada iki tane var. Burada bir tane. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğumuz var. Burada bir tane, burada iki tane ve burada hiç yok arkadaşlar. O halde abaküste gösterilen yazı şudur arkadaşlar. Hemen yazalım. Pardon, sayı arkadaşlar, yazı değil. Şunu hemen sayımızı yazdık. Bizim sayımız budur. Şimdi bunun okunuşunu istiyor arkadaşlar. Okunuşunu istersen basamak basamak, yani birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyon, on milyon, yüz milyon diye basamaklarını söyleyip okuyabilirim. iki yüz otuz milyon, iki yüz on beş bin yüz yirmi şeklinde. Veya arkadaşlar bölüklere ayırarak, bölüklere ayırarak da ne yapabilirim? Okuyabilirim. O da arkadaşlar burası milyonlar bölüğü olduğu için iki yüz otuz milyon. Burası binler bölüğü olduğu için iki yüz on beş bin. Burası da birler bölüğü olduğu için yüz yirmi. Yani iki yüz otuz milyon iki yüz on beş bin yüz yirmi şeklinde okunuyor. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Sorumuz şu: yedi yüz doksan üç milyon sekiz yüz altmış yedi bin yüz kırk sekiz sayısının milyonlar basamağı ile binler basamağındaki rakamların basamak değerlerini sırasıyla yazınız. Bize milyonlar basamağını soruyor arkadaşlar. Dikkat edin, bölük sormuyor. Milyonlar basamağını soruyor. O halde birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Yani üç arkadaşlar. Ve binler basamağındaki rakamları. Binler basamağı, birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağı da yediymiş. Sırasıyla yazınız demiş. Bu milyonlar basamağıydı. Bu da binler basamağıydı. O halde üç ve yedi arkadaşlar.
Hemen geçelim diğer sorumuza. Bir fırında üç hafta boyunca toplam elli sekiz bin iki yüz elli beş adet ekmek satılmıştır. Birinci hafta on dört bin beş yüz. O halde şöyle yazalım. Birinci hafta on dört bin beş yüz arkadaşlar. İkinci hafta yirmi iki bin üç yüz elli beş ekmek satılmış. Üçüncü hafta kaç ekmek satılmıştır diye soruyor. O halde arkadaşlar ben şu ikisini toplayıp satılan toplam ekmek adedinden çıkartırsam aslında üçüncü haftayı bulmuş olacağım. O halde şurada şu iki haftanın toplam kaç adet olduğunu bulalım. yirmi iki bin üç yüz elli beş ile on dört bin beş yüzü toplarsak iki hafta boyunca satılan ekmeği buluruz. Burası beş etti. Burası da beş etti. üç beş daha sekiz, iki dört daha altı, iki bir daha üç. Bu şekilde arkadaşlar neyi bulmuş olduk? iki hafta boyunca satılan ekmeği bulmuş olduk. Satılan toplam ekmekten de çıkartırsak neyi bulmuş olacağız? Üçüncü hafta e, satılan ekmeği bulmuş olacağız. Hemen çıkartalım bunu da. beşten beş çıktı sıfır. Burası da sıfır. ikiden sekiz çıkmaz. Bir tane onluk aldım bu taraftan. on ikiden sekiz çıktı dört. Burada arkadaşlar yedi kalmıştı. yediden altı çıktı bir. Ve burası da arkadaşlar beşten üç çıktı iki. Yani yirmi bir bin dört yüz arkadaşlar bizim üçüncü hafta sattığımız ekmek sayısıdır. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. yüz yetmiş beş çarpı üç yüz doksan altı işleminin sonucunu bulunuz diyor. Şöyle yapalım. yüz yetmiş beş ile üç yüz doksan altıyı hemen şu şekilde çarpalım. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere yedi kırk iki, üç de elde kırk beş, elde var dört. altı kere bir altı, dört daha on. Geldik şu basamağa. Bir basamak kaydıracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere yedi altmış üç, dört daha altmış yedi, elde var altı. dokuz kere bir dokuz, altı daha ne oldu? on beş oldu. Geldik üçüncü basamağımıza. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir, bir daha yirmi iki, elde var iki. üç kere bir üç, iki daha beş olacaktır. Bunların hepsini ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. Hemen toplayalım. Şurası sıfır zaten aşağı indi. Burası on etti. Bir elde. Şurası yedi, on iki, bir elde on üç. Yine bir elde arkadaşlar. bir, beş daha altı, iki daha sekiz, bir elde dokuz. bir, beş daha altı ifadesi olacaktır. O halde bizim sayımız altmış dokuz bin üç yüz olacaktır.
Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. beşinci sorumuz bu şekilde bir bölme işlemi. Bunun sonucunu istemiş bizden. Hemen yapalım. birde otuz altı yok. on beşte otuz altı yok arkadaşlar. yüz elli birde <clears throat> otuz altı kaç defa var? Sanırım dört defa var. dörtü yazarsak dört kere altı yirmi dört. Elde var iki. dört kere üç on iki. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> iki de elde ne oldu? yüz kırk dört. O halde arkadaşlar bunu çıkarttığımız zaman birden dört çıkmaz. on birden dört çıktı. Burada dört kaldı bu arada. on birden dört çıktı. yedi. Şurası da ne olacaktır? sıfır. Ee, şurası da sıfır olacaktır. Şurası ne oldu? yetmiş iki oldu. yetmiş ikinin ikinci, içinde otuz altı iki sefer vardır. iki çarpı otuz altıdan yine yetmiş iki edecektir. Ve bu şekilde arkadaşlar işlemimiz bitecektir. Bizim cevabımız kaç olacaktır o halde? kırk iki olacaktır. Evet, geçelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Diyor ki aşağıdaki doğal sayılarla zihinden çarpma ve bölme işlemlerine uygun stratejilerden bazıları verilmiştir. on, yüz, bin ve katlarıyla çarpma ve bölme yaparken sayının sonuna sıfır ekleme veya çıkarma, sekiz ile çarpmak için üç kez iki katını alma, dokuz ile çarpmak için on ile çarpıp sonuçta bir kez kendisini çıkarma, beşe bölmek için iki katını alıp ona bölme. Buna göre aşağıda verilen işlemleri bu stratejilerde uygun olanını kullanarak yapınız diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda dokuz ile çarpmış. O zaman şu stratejiyi kullanacağız. dokuz ile çarpmak demek arkadaşlar önce on ile çarpmak demek. Yani otuz ikiyi ben on ile çarpınca ne olacak? Şimdi gelip bu stratejiyi kullanacağım. Ne yapıyorduk? Ne kadar sıfır varsa o kadar sıfır ekliyordum. O halde bu üç yüz yirmi olacak. Sonra bir kez kendisini çıkaracağız arkadaşlar. Yani üç yüz yirmiden kendisi neydi? otuz iki idi. Bunu çıkartacağız. Çıkartalım. ondan iki çıktı sekiz. Burada bir kaldı. on birden üç çıktı. Burada yine iki kaldı. on birden üç çıktı arkadaşlar sekiz. Burası da iki yüz seksen sekiz olacaktır. Demek ki bu sorunun cevabı iki yüz seksen sekizdir derim. Burada arkadaşlar doksan beşi beşe bölmüş. Yani ben şu, e, stratejiyi kullanacağım. Ne diyor? İki katını alıp sayının iki katını alıp ona bölmek demek. Yani ben doksan beşi iki ile çarpıp ne yapacakmışım? ona bölecekmişim. iki kere beş on elde var. bir. iki kere dokuz on sekiz. bir elde on dokuz olacaktır. Sonra bunu ne yapıyormuşum? ona bölüyormuşum arkadaşlar. ona bölmek demek bir sıfır silmek demekti. Biliyoruz arkadaşlar. O halde cevap ne çıkacaktır? on dokuz çıkacaktır. Peki. Böylelikle altıncı sorumuz da bitti.
Geldik yedinci sorumuza. Bir proje kapsamında dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz fidan bir ildeki okulların her birine en çok otuz iki fidan olacak biçimde dağıtılacaktır. Buna göre bu fidanların tamamının dağıtılacağı okul sayısı en az kaçtır arkadaşlar? Şimdi okul sayısının en az olabilmesi için fidan sayısını en çok vermem lazım arkadaşlar. O halde ben herkese otuz iki fidan dağıtıyormuş gibi düşüneyim. Ee, o zaman dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz ifadesini ben neye böleceğim? otuz ikiye böleceğim. Kaç tane okul, e, okul varmış diye bakmak için. O zaman doksan sekizin içinde otuz iki üç sefer var. E, çarptım, ne oldu? doksan altı oldu. Burada iki kaldı. ikinin içinde otuz iki yok arkadaşlar. altıyı indirdim. yirmi altıda yine yok. O halde buraya bir sıfır atıyorum. dokuzu da indirdim arkadaşlar. iki yüz altmış dokuzun içinde kaç defa var? sekiz defa var. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere üç yirmi dört, yirmi beş olacaktır. Peki bunu çıkardığımızda dokuzdan altı çıktı üç, altıdan beş çıktı bir ve bunlar sıfır oldu arkadaşlar. O halde arkadaşlar otuz iki fidan dağıtarak üç yüz sekiz okula ben ne yapabiliyorum? Ee, fidan verebiliyorum. Ama burada on üç tane fidanım arttı. Bu fidanları da ekstra bir okula daha verirsem arkadaşlar totalde e, yani toplamda üç yüz dokuz okula e, ne dağıtmış olurum? Fidan dağıtmış olacakmışım. Geçelim sekizinci sorumuza. dört çarpı dört çarpı dört e, eşittir dört üzeri üçgen olduğuna göre üçgen çarpı üçgen çarpımının üslü ifade olarak gösterimini yazarak değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar burada üç tane dört çarpıldığı için o halde bu nedir? dört üzeri üçtür. O zaman üçgenimiz burada ne olacaktır arkadaşlar? üç olacaktır. Bize üç çarpı üçün üslü ifade olarak gösterimini soruyor. O da nedir? üç üzeri ikidir. Hemen geçelim. Evet, ikinci senaryomuza geçmiş, geçmiş oluyoruz. Şöyle bakalım. Aşağıda üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Bu kartlar yan yana getirilerek dokuz basamaklı en büyük çift doğal sayı elde edilecektir. Buna göre elde edilen sayının milyonlar bölüğündeki sayıyı yazınız. Şimdi arkadaşlar çift doğal sayı olacağı için en son olan basamak arkadaşlar, yani şurada, şuradaki basamak arkadaşlar ne olması lazım? Çift olması lazım. Yani birler basamağı çift olacak. E bakıyorum arkadaşlar, demek ki bu en sona gelemez. Bu da en sona gelemez. Mecburen arkadaşlar şu dokuz yüz on ikiyi ben nereye yazacağım? Şuraya birler bölüğüne yazacağım. O halde bu bitti. Şimdi en büyük Olacağı için arkadaşlar ben sıfır nokta otuz beşi bir kere başa yazamam. Çünkü dokuz basamaklı olmaz. O halde yüz kırk üçü başa yazacağım. yüz kırk üçü buraya yazacağım. Mecbur olarak da sıfır nokta otuz beş buraya gelecektir. O zaman bize diyor ki milyonlar bölüğünü yazınız diyor. O halde bizim milyonlar bölüğümüz kaçmış arkadaşlar? yüz kırk üçmüş. Niye? Çünkü burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası da milyonlar bölüğüdür. O halde cevabımız yüz kırk üç. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki adımlar arasında fark sabit olan bir sayı örüntüsü verilmiştir. Buna göre K artı M eksi L işleminin sonucunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bizim e, sayılarımız dikkat ederseniz beşer beşer ne oluyor? Artıyor. Yani bizim örüntümüz artı beş ile ilerliyor arkadaşlar. O halde on sekize beş eklersem bizim K'mız kaç olacaktır? yirmi üç olacaktır. Şimdi ben bu L'nin ve M'nin arkadaşlar hangi örüntünün hangi sırasında olduğunu bilmediğim için aslında bu şekilde ilerlemeyi artık yapamam. Ama şunu biliyorum. L ve M ard arda geldiği için şu M eksi L ifadesi arkadaşlar ne olacaktır? beş olacaktır. Çünkü fark zaten beş. Dikkat edin, on sekiz eksi on üç beş, on üç eksi sekiz beş. İşte K yirmi üçtü. yirmi sekiz eksi yirmi üç beş. Her zaman fark beş oluyor. O halde M eksi L de beş olacaktır. E bizim K'mız zaten yirmi üçtü. O halde yirmi üç artı M eksi L de beşti arkadaşlar. Toplamımız yirmi sekiz olacaktır. Geçelim üçüncü sorumuza. üç basamaklı kare on beş ve bin sekiz yüz yetmiş beş sayılarının her ikisi de en yakın yüzlüğe yuvarlanıp toplandığında iki bin üç yüz sayısı elde ediliyor. Buna göre işlemin sonucunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar en yakın yüzlüğe dediğinde yüzler basamağına bir işaret koyalım. Şöyle bin sekiz yüz yetmiş beşi şöyle birler, onlar, yüzler şuraya işareti koydum. Ama biz nereye bakıyorduk? Yüzler basamağından bir önceki basamağa bakıyorduk. beş veya beşten büyükse yuvarlıyorduk. beşten küçükse arkadaşlar sabit bırakıp diğer sayılarımızı sıfırlıyorduk. Bakıyorum yedi büyüktür beş olduğundan arkadaşlar o halde bizim yuvarlanmış şeklimiz ne olacaktır? bin dokuz yüz olacaktır. Şunu ne yaptık? Bir sayı büyüttük. beşten büyük olduğu için diğer sayılarımızı ne yaptık? Sıfırladık. O halde benim şu sayım arkadaşlar toplam, e, toplamı iki bin üç yüz ise o halde iki bin üç yüzden ben bin dokuz yüzü çıkardığımda diğer sayının yuvarlanmış halini ne yapacağım? Bulacağım. O zaman şuralar sıfır oldu. on üçten dokuz çıktı. E, kaç kalır? dört mü? dört çıktı. Burası da ne arkadaşlar?
sıfır olacaktır. Peki o halde şöyle bakalım. Yüzler basamağına göre yuvarlıyormuşuz. O halde arkadaşlar ben şu kare on beş sayısının yüzler basamağına bakayım. Birler, onlar, yüzler basamağı burası. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımız zaman burası beş veya beş, e, pardon beşten küçük bir sayı. bir küçüktür beş. O halde arkadaşlar bu sayı değişmeyecek. Değişmeyeceğine göre bu sayının ne olması lazım? dört olması lazım. Demek ki bu sayı arkadaşlar neymiş? dört yüz on beşmiş. Dikkat edin, dört yüz on beşin yuvarlanmış hali nedir? dört yüzdür. O halde bizim karemiz dört yüzmüş. Şimdi bize gerçek sonucu istiyor. Yani bin sekiz yüz yetmiş beş ile dört yüz on beşi toplamamızı istiyor. Toplayalım arkadaşlar. Burası on etti. Elde var bir. yedi bir daha sekiz. bir de elde dokuz. sekiz dört daha on iki. Yine bir elde bir aşağı, bir de elde ne oldu arkadaşlar? iki bin iki yüz doksan ifadesini bulmuş olacağım. Geçelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. üç basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı ile hemen yazalım arkadaşlar. üç basamaklı olacak, rakamları farklı olacak ve en büyük olacak. dokuz yüz seksen yediyi yazabilirim. En büyük üç rakamımı yazdım. üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının çarpımını bulunuz. O zaman en küçük sayıyı da bulalım arkadaşlar. üç basamaklı. Başa sıfır gelmez. O halde biri yazdım. Sonra sıfır, sonra da ikiyi yazabilirim. Rakamları farklı dediği için rakamların farklı da yaptım. O halde bu ikisinin neyini istiyor? Çarpımını istiyor. Çarpalım. iki kere yedi on dört. E, elde var bir. iki kere sekiz on altı. bir elde ne oldu? on yedi. Yine bir elde. iki kere dokuz on sekiz. Bir elde on dokuz. Bu da gitti. E, burası zaten ne oldu arkadaşlar? sıfır, hepsini yazıyoruz. E, bir çarpı dokuz yüz seksen yedi de dokuz yüz seksen yedi olacaktır. Bunu şöyle toplayacağız. Burası ne oldu? dört. Burası yedi. dokuz, yedi daha on altı. Elde var bir. bir, sekiz daha dokuz. bir elde on. Yine elde var bir. dokuz, bir daha ne oldu? on oldu. Demek ki yüz bin altı yüz yetmiş dörtmüş bizim çarpımımızın sonucu. Evet, geçelim senaryo ikinin beşinci sorusuna. Ee, bunu zaten yukarıda çözmüştük arkadaşlar. Bunu bir daha çözmeyelim. Geldik altıncı sorumuza. üç basamaklı e, şu sayı yirmi yedi sayısı ile yapılan çarpma işlemi aşağıda verilmiştir. Buna göre bunların çarpımı nedir diye soruyor. Arkadaşlar baktığımız zaman yedi üçgenle çarptığın, çarpıldığında sonu beş ile bitmiş. O halde ben diyebilirim ki arkadaşlar şu üçgen nedir? beştir. Sonra yedi kere beş otuz beş arkadaşlar, elde var üç. Şimdi yedi çarpı kare yapılmış, e, ve sonuç, e, üç eklemiş ve bir olmuş arkadaşlar. Demek ki sonucun sekizli e, olması lazım. Yani sonu sekiz ile bitmesi lazım ki ben üç eklediğimde birli bir şey çıksın. O halde mecburen burası ne olacaktır arkadaşlar? dört olacaktır. yedi kere dört yirmi sekiz. üç de elde ne oldu? otuz bir oldu. Elde var zaten yine ne oldu? üç. Şimdi yedi kere bir yedi. üç de elde ne oldu? on olması lazım. Demek ki bizim yıldızımız da kaçmış? birmiş. Bunları aşağı doğru indirdiğimde dokuz, bir, iki daha, demek ki çiçek olan simgemizde üçmüş. Artık hepsini bulduğumuza göre toplayabilirim. Üçgenimiz beşti, artı yıldızımız birdi, artı çiçeğimiz kaçtı? üçtü, artı karemiz de dörttü. Bunların hepsini toplarsak altı, dokuz, on üç olacaktır. Güzel bir soruydu. Hemen geçelim. Üçüncü senaryomuz. Birinci sorumuza. Birinci sorumuzu zaten çözmüştük arkadaşlar. Geldik sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Öncelikle arkadaşlar sayıların basamaklarına bakacağım. E, sayıların basamakları hepsi aynı olduğu için o halde basamaklarına göre sıralama yapamayacağım. Demek ki benim e, ilk basamağı, pardon milyonlar basamağına göre bakmam lazım. Aa pardon, burası basamak arkadaşlar. Bunun da eksik basamağı var. Özür dilerim. Gözden kaçtı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı olduğu için bu en küçük olacak arkadaşlar. Bakın dikkat edin, şu ikisinin basamak sayısı dokuzdur. Bunun sekizdir. Bu sekiz basamaklı. Bunlar dokuz basamaklı. O halde en büyük sayı bu olacak. Yani biz buna A dersek, buna B dersek, buna C dersek en küçük B olacaktır. Şimdi A ile C arasında en büyük kim, ona bakalım. sekiz yüz altmış yedi, sekiz yüz altmış yedi bunlar aynı arkadaşlar. Burası sıfır elli dokuz, burası yüz dokuz. O halde en büyük arkadaşlar C. C daha büyük. C büyüktür. Ama bize küçükten büyüğe diyor. O halde şöyle yapalım. En küçük B arkadaşlar. B küçüktür. Ee, sonra A. Çünkü A C'den daha küçüktü. Sonra C olacaktır diyebiliriz. Geçelim şuna. Bunun toplamını istiyor arkadaşlar. yetmiş dokuz bin beş yüz seksen yedi sayısıyla beş yüz seksen yedi pardon on üç bin dokuz yüz altmış üç sayısının toplamını istiyor. yedi üç daha on, elde var bir. sekiz altı daha on dört, bir elde on beş, yine elde var bir. beş dokuz daha on dört, bir elde yine on beş, elde var yine bir. dokuz üç daha on iki, bir elde on üç, yine elde var bir. yedi bir daha sekiz, bir elde dokuz. Yanlış yapmadım herhalde. on, bir elde on dört, on beş, on dört, on beş, on iki, on üç, sekiz, dokuz. Evet, doğru yaptık arkadaşlar. Böylelikle geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıda doğal sayılarla zihinden toplama işlemi yapmak için kullanılan strateji gösterilmiştir.
Bakalım stratejimize. otuz iki, kırk beş, on yedi, otuz, kırk, on, iki, beş ve yedi arkadaşlar. Hangi yöntem kullanılmış burada? Onluklara ve birliklere ayırma yöntemi kullanılmış. Dikkat ederseniz önce onluklar yazılmış, sonra birlikler yazılmış ve tek tek ne yapılmış? Toplanmış. Aynı strateji kullanarak bunu işlemi yapınız diyor. Peki bunu on, bunun onluğu on, bunun onluğu altmış, bunun onluğu yirmi arkadaşlar. Sonra birlikleri yazıyorum. Bunun birliği sekiz, bunun birliği üç ve bunun birliği dört olduğu için ayrı ayrı ne yaptım? Onluk ve birlikleri ayırdım. Burası ne oldu arkadaşlar? on, altmış, yetmiş, yirmi daha doksan artı burası da on bir, on beş oldu. Şimdi bir daha yaparsam ne olur arkadaşlar? yüz beş olacaktır. Rahatlıkla işlemimizi yaptık. Geçelim. Evet, bunu daha önce yapmıştık zaten. Ee, altıncı sorumuzu da yapmıştık arkadaşlar. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Ahmet altı yüz seksen dört sayfalık kitabını her gün otuz altı sayfa okuyarak bitirecektir. Ahmet'in kitabını kaç günde bitireceğini verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ediniz diyor. Şimdi hem bunu arkadaşlar hem bunu en yakın onluğa yuvarlayacağız. Ee, onlar basamağına bakıyorum. Birler onlar basamağı sekiz. sekizin hemen yanındaki arkadaşlar birler basamağı dört. beşten küçük olduğu için bu arkadaşlar sayı yukarı doğru yuvarlanmaz. Olduğu gibi kalır ve bu altı yüz seksen olacaktır. otuz altı arkadaşlar altı beşten büyük olduğu için bu da kırk olacaktır. Bir sonraki sayıya yuvarladık. O halde altı yüz sekseni kırka bölersem kaç günde okuduğunu bulabilirim bence. altmış sekizin içinde kırk bir defa var. Bir kere kırk, kırk. Ne kaldı burada arkadaşlar? yirmi sekiz. yirmi sekizin içinde kırk yok. Sıfırımı aşağı indirdim. iki yüz seksenin içinde yedi defa var ve işlemimiz bitecektir arkadaşlar. Demek ki on yedi günde tahminen, tahminen on yedi günde bitirecektir diyoruz. Tahminimiz ile işlem sonucu karşılaştırınız diyor. Yani gerçek sonucu bulun diyor arkadaşlar. altı yüz seksen dördü ben otuz altıya ne yapacakmışım? Bölecekmişim. altmış sekizin içinde otuz altı bir defa var. Bir kere otuz altı. otuz altı. sekizden altı çıktı. iki. altıdan üç çıktı. Kaç kaldı arkadaşlar? üç. Ee, sonra bunu aşağı indirirsem üç yüz yirmi dörtte otuz altı. dokuz sefer var arkadaşlar. dokuz kere altı elli dört. Elde var beş, yirmi yedi, otuz iki tam çıktı ve bitti. Yani bizim bulduğumuz, e, gerçek sonuç on dokuz, tahminimiz on yedi idi. Demek ki kaç farkla tahmin etmiştir arkadaşlar? iki fark azla tahmin etmişiz.
Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Bunu zaten yukarıda çözmüştük arkadaşlar. Ee, geldik dokuzuncu sorumuz. Kalansız bir bölme işleminde bölünen kırk iki. Evet arkadaşlar, biliyoruz ki burası nedir? Bölünen ve burası bölen, burası bölüm ve burası kalan. Bunları biliyoruz. Şimdi arkadaşlar kalansız olduğu için burası nedir? Sıfır olması lazım. Bizim bölünen kırk ikiymiş arkadaşlar. Yani şurası kırk iki. Bölüm de on dörtmüş. Olduğuna göre böleni bulunuz diyor. kırk ikinin içinde on dört kaç defa var? üç defa var. üç kere dört on iki. Elde var bir. üç kere bir üç. bir daha kırk iki. Demek ki arkadaşlar bizim bölümümüz kaçmış? on, pardon üçmüş diyebilirim. Evet, geçelim son sorumuza. Aşağıdaki işlemleri üslü ifade şeklinde gösteriniz ve üslü ifade değerini hesaplayınız diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz üç tane yedi yan yana çarpıldığı için bu yedi üzeri üçtür. Bunun da değeri arkadaşlar yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yediyi de şurada hemen yaparsak yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı. yedi kere dört yirmi sekiz, altı daha otuz dört. Bunun değeri demek ki neymiş? üç yüz kırk üçmüş arkadaşlar. Şuna baktığımızda iki tane on üç yan yana yazılmış. O halde bu on üçün karesidir. on üçün karesini de ben on üç çarpı on üç ile yaparsam burası otuz dokuz, burası da on üç yaparsam yüz altmış dokuz olacaktır. Ve böylelikle sorularımızın hepsini çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.